Bağlanmak zorundayız. Buyurun.
Efendim iyi akşamlar.
Buyurun.
İyi akşamlar. Ee, biz izniniz olursa sigortacıyız.
Evet.
Sevtap Hanım'ın e, poposunu sigortalamak istiyoruz.
Soralım kendisine.
E, efendim biz zamanında Jennifer Lopez poposunu sigortalattığı zaman ihaleye girdik.
O çok acayipmiş. Nasıl yani?
Sormayın Okan Bey. Varımızı yoğumuzu sattık. Bende bir Murat yüz otuz bir vardı.
Ay.
E, bu zamanın parasıyla seksen iki milyar beş yüz milyon e, şey koyduk, para koyduk. Fakat düşük fiyat vermek gerekiyormuş. E, onun üstüne beş yüz milyon artı K D V artı stopaj koyduk. Yine de alamadık Okan Bey. E, sonra düşündük, dedik ki ulan ne yapabiliriz acaba?
Ulan.
He, ben ona dedim onu. Konuşuyoruz evde, bir yandan çay içiyoruz, peynir yiyoruz.
Karşılıklı.
Hani sigortacı olmak istiyoruz çünkü dedik ki oranın poposu varsa buranın da poposu var dedik.
Güzel.
Evet ve dedik ki bayan poponun poposunu e, sigortalatalım dedik. Bir yandan da sinirimiz bozuldu böyle evde konuşurken. E, ulaşmaya çalıştık. Fakat ne Sevtap Hanım'a ulaşabildik ne de e, Sevtap Hanım'a ulaşabildik. Sonra benim ismim Bekir, kedimse Tekir. <laughs> Der, he.
Ya tamam, güle güle. <laughs> Bravo, alkışlıyoruz.
Evet. Hayır bir dakika. Bir dakika.
Dur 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 dur. Efendim. Ay.
Hayır böyle nahoş espriler yapıyoruz ki ortam ısınsın diye.
Okan Bey bunun içine Selami Şahin kalkmış ha, ben size söyleyeyim.
Okan Bey.
Devam devam.
Bir dakika.
Tamam devam devam devam.
Şimdi efendim e, bazı poliçelerimiz var e, popoyu sigortalamak için.
Ben getiririm onu, şey yap, bulayım ben.
He, getirin onu da şey yaptı. Şimdi Sevtap Hanım eğer kabul ederse poposunu yüz bin dolara e, sigortalatmak istiyoruz.
Çık çık.
Çıkma.
Hadi hadi yüz yirmi bin olsun.
Şimdi onun zararı çok olursa biz de masrafa giriyoruz o açıdan yani.
Yalnız e, bizde çok da fazla para yok. Yani popoya zarar gelmeyeceğine dair bize garanti verebilir mi acaba? Riske giriyoruz çünkü.
Bu kadar yıl gelmediğine göre.
Bundan sonra gelirse kötü zaten.
Şöyle bir şey var. Sevtap Hanım şöyle bir şey var. Senede bir kere müfettişler gelip kontrol edecekler onu.
Ve e eğer zararsızsa zararsızlık indirimi de öbür seneye aktarıyoruz.
<laughs> Peki ne yapmaması lazım?
Arabalarda olduğu gibi.
Ben şu an pol şey bulamıyorum.
Ee, e, ne yapmaması lazım? E, çok fazla e, yani ne, ne desek
Okan Bey.
yani Yani
Örneğin mesela. Örneğin soğuk havalarda kar yağışlarında çok dışarı çıkmasın mesela.
Bu,
Taşa
e, taş,
buzda dansa bile katılmadım.
oturmasın.
evet taşa oturmaması gerek.
Bu elle neyi tarif ediyorsunuz bu elle?
Efendim bu e, sigortacılık eğitiminde popo sigortalatmak için kullanılan bir e, şeydir. Şimdi sinirlenme kardeşim, daha sigortalamadık. E, şimdi şöyle şeyler var. Bu poponun e, belli ölçüde kalması gerekiyor. Küçülmemesi ve de büyümemesi gerekiyor.
Hop hop.
O neydi ya?
O e, bizim sloganımız. Popo!
Hop hop.
Popo! E, şimdi Sevtap Hanım eğer e, bize onu
Mesela buzda dans yarışmasına katılabilir mi?
Hı hı.
katılabilir ama kayıp düşmemesi gerekiyor popo üstüne.
Katılmadım ki. Teklif geldi, kabul edemedim.
Teklif geldi mi efendim?
Geldi, hakikaten geldi.
Ama poposuna özen gösteriyor.
Vallahi.
Bakın tam sigortalanacak e, Sevtap.
Evet. <laughs>
Şimdi Sevtap Hanım buna sıcak yaklaşır mı?
Neye?
E, poposunu sigortalamamıza.
E yaklaşır herhalde yani.
Hayır, kendisine soruyoruz. Yaklaşır mı yaklaşmaz mı?
Böyle bir teklif geldi mi efendim cidden? İlk defa mı?
Yaklaşırsa ne kadar yaklaşır?
Ya dur iki dakika, dur bakalım soruyoruz. Çok heyecanlılar.
Evet.
İşi bağlamaya çalışıyor.
Tabii büyüklerim karar versinler.
Nasıl büyükler?
Sevtap Hanım bu işe büyükleri karıştırmayın.
Olmaz. O zaman büyükler sigortalamak isterler.
Büyükler masraflı oluyor Okan Bey.
Ne oluyor?
Olmuyor.
Büyükler masraflı oluyor. Küçük yeğliyoruz daha çok.
Onu demek istemedik pekala.
Ne?
Son teklifiniz nedir?
Son teklifimiz yedi yüz elli milyon artı stopaj artı K D V.
Stopaj ya.
Artı zararsızlık indirimi. Ama gerçekten zararsız olduğunu da bilmemiz gerekiyor poponun.
<laughs> Hadi güle güle. Oh. Bravo! Bravo!